Evet, yeni bir günden, yeni bir sabahtan hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar, günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Artık Ramazan bitti. Şöyle rutinimize döndük. Çocukları gönderdim, kahvaltımı yaptım. Kendime biraz filtre kahve yaptım. Onu içtim. Yanına da şöyle size göstereyim bir bakayım. Erzurum helvası var. Bunun adı Erzurum helvası diye geçiyor. Ondan yapmıştım. Onu koydum, yedim. Kahvaltı yapmıştım ama şöyle bir de kahve içeyim dedim. Biraz yorgunum. Biliyorsunuz uzun zamandır evde olunca ne denir? Vücut uyku saatlerim de değişti. Alışmışız. Çocukları okula gönderdim. Ha bu arada size şunu göstereyim. Buraya yolluk aldım. Nasıl, güzel mi? Çok parlak çıkıyor. Aslında bu kadar parlak bir yolluk değil. Yani biraz yakından göstereyim. Buranın yolluğu yırtılmıştı, onu attım. Bu arada masamı da şu şekile çevirdim. Bunu böyle nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Biraz böyle dursun dedim. Camın önünü açtım. Bu şekilde koydum. Bence böyle de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Masamı zaten değiştirmek istiyorum da biraz daha dursun. Sandalyelerimden memnunum ama ben bu sandalyeleri Ikea'dan almıştım. Çok rahat. Yani tavsiye ederim. Çok aşırı rahat bir sandalye. Temizliği de kolay. Şöyle ne göstereyim. Evini de temizledim evi. İşe gitmeden önce siz de böyle ev temizliyor musunuz? Ben eğer geç başlayacaksam evi temizleyip çıkıyorum. Gelince rahat oluyor çünkü süpürdüm. Yerleri bir sildim mopla. Bir de lavaboları temizledim. Bu arada ben bugün şu gördüğünüz kreş var ya benim evimin arkasındaki, ay sabitlemiyor. Orada çalışacağım. 9'da başlayacağım. Onun için orası da bir dakika zaten gitmek. Çok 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 mutluyum diyebilirim yani. Yakında çalışacağım. Orada işçiye ihtiyaç varmış, yardımcıya. Bakın orkidelerim açıyor. Bir maşallahınızı alırım. Bu da açtı, sarı renk olanı. Çok seviyorum. Sırayla açıyorlar. Bunlar da galiba gelecekler. Tam bilmiyorum. Bu ikisi, yani ikisi yerlerini çok değiştiriyorum toz alırken de. İki tanesi bir anda açıyor, ikisi bir anda açıyor. Çok hoş bir görüntü oluyor. Sizlerin bayramı nasıl geçti? Neler yaptınız? Şöyle oturayım birazcık sohbet edeyim sizle. Biz bayramda çok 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 gezdiğimiz için hem çok güzeldi hem de yorulduk ama değdi. Çocuklar için güzel oldu, eğlendik.
Akraba ziyaretleri yaptık. Çünkü burada biliyorsunuz karantina yok. Akraba ziyaretlerinde çekecektim ama utandığım için çekemedim. Bir de ortam müsait olmadı. Çok kalabalıktı. Hani konuşmaydı. Şu bu falan filan derken o şekilde geçtim. Bir gün zaten çocuklara söz vermiştik. Onları gezdirdik işte, hediye aldık. Zaten size çekmiştim, yemek yedirdik. Diğer iki günde ziyaret yaptık. Arkadaşlarım bana geldi. Ben gidecektim, gidemedim. Arkadaşım hastalanmış. Sonra başka diğer arkadaşlarım geldi. Öyle güzel geçti yani bu bayramı güzel geçirdik. Çünkü tatile denk geldi İsveç'te. Normalde tatile denk gelmeseydi hepimiz ya çalışıyor olacaktık, okulda olacaktık. Çok da bir ne denir sıradan bir gün oluyordu. Bu sene böyle tatile denk geldiği için Hristiyanların yani galiba bildiğim kadarıyla Hazreti İsa'nın göğe çıkışının günüydü o gün. Perşembe günü. Cuma günü de eşim izin almıştı. O yüzden evdeydi. Çocukların okulu da tatildi. O okul tatili olduğu için eşim de o gün izin aldı. O şekilde beraber evde geçirelim, hani değerlendirelim diye düşündük. Ondan sonracığıma bu arada tarih kursunu bitirdim. Çarşamba günü onun sınavını yapmıştım. O da bitti. Onu da geçtim. Yani şu anda kursa da gitmiyorum. Çünkü yaz tatili geliyor zaten. Bir de benim okuyacak kurslarım da bitti. Yani okuyacağım bir şey kalmadı. Öyle söyleyeyim size. Biyoloji, fizik ve kimya dışında onları da <laughs> zaten okumayı istemiyorum. Ne açıkçası ne yalan söyleyeyim. Size şu seccade var ya, onu da göstereyim buradan gözüküyorken. Bu benim rahmetlik anneannemin seccadesiydi. Allah rahmet eylesin. Ondan kaldı bana. Onu da burada evimin en güzel köşesinde değerlendirmek istedim. Baktıkça hep onu hatırlıyorum. Çünkü o bu seccadede çok namaz kılardı. Ah, dünya çok kısa. Ömür çok kısa. Hayat zaten ha bir varız bir yokuz hesabı. Ne zaman ne olacağı belli değil. Benim anneannemi de size anlatayım. Oturduğu evden yeni ev satın almıştı dedem. Oraya taşındılar. Çok istiyordu anneannem o evde vakit geçirmek. O eve taşındı. Ertesi gün bir gün kaldılar evde. Ertesi gün sabah Lavaboya gittiğinde abdest almak için ayağını kaldırıyor ve düşüyor. E, kemiğini kırıyor. Anneannemi acil ameliyata aldılar. Ameliyatta bir iğneyi yanlış yapıyorlar. Pıhtı atıyor ya da atmıyor, tam bilmiyorum. Galiba pıhtı atıyor beyne. O anda felç gibi geçiriyor anneannem. Bir de şeker hastası. Şekerini de kontrol etmemişler. Dozajını da bilmiyorlar. Aslında Ankara'nın en güzel hastanesinde tedavi olmuştu ama işte ecel gelecek. Sonra anneannem felç geçirdi ve hastanede yaklaşık bir 6 ay kadar kaldı. Sadece başını oynatabiliyordu. E, entübe yaptılar. Çünkü nefes de alamıyordu bir müddet sonra. Ciğere şey yapmış, pıhtı atmış. Nefes alması durmuştu. Nefes alamıyordu kendi kendine. Entübeyle sadece nefes alıyordu. Ben ziyarete gitmiştim. Geçen sene yılbaşıydı. Ben gördüğümde de durumu çok iyi değildi. İyi ki de gitmişim çünkü son görüşüm oldu o. Doktor iyileşeceğini düşünüyordu. Bana öyle söylemişti ama ben görünce anlamıştım zaten. Anneannem o şekilde 6 ay boyunca hastanede kaldı, yattı. Sonra bir gece, gece demeyeyim de akşam saat 7 gibiydi galiba. Anneanneniz vefat etti diye bir haber geldi. Ben gidemedim. Geçen sene Mart ayıydı galiba. Maalesef gidemedim. Çünkü çocuklar hani hafta içiydi. Okul vesaire bilmem ne falan filan. Nasip olmadı. Zaten beni de hani bekletmek de istemedim cenazeyi. Siz gerekli işlemleri yapın dedim dedemgile. Çünkü benim gitmem buradan hani anında bir şey yapamadım yani. O şekilde. O da yani bu seccade de bana anneannemden kaldı. Benim anneannemin yeri ayrıydı bende. Her gün beni arardı. Çünkü ben ilk torunuydum. Benim hani uzağa gitmeme anneannem dayanamadı, öyle söyleyeyim size. Çok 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 seviyordu çünkü beni. Hatta ben hastanede onu gördüğümde de çok şaşırdı. Beni görünce böyle ağlamaklı oldu. Bir şeyler anlatmaya çalıştı, anlamadım. Konuşamıyordu çünkü entübe olduğu için hem de artık ne şekilde bilmiyorum. Tam da bilgi de vermiyorlardı doktorlar. Ya Türkiye'nin doktor sistemi malum zaten. Hani nasıl desem ki çok fazla bilgi vermiyorlar. Çok soru sorunca da rahatsız oluyorlardı. Ben de bura gibi düşündüm. Biraz fazla soru sorunca galiba doktor bey rahatsız oldu biraz. Yaşlı bir doktordu. Genel her zamanki söylediği şeyleri söyledi. Öyle vefat etti. Allah rahmet eylesin. Çok yardımsever birisiydi anneannem. Çok yardım etmeyi çok severdi. Zaten cenazesinden sonra eve çok kişiler gelmiş. Dedemin bile haberi yoktu bunlardan. Dedem şu anda hayatta.
Yani demem o ki yaptığı yardımları kimseye de söylemediği için yeni yeni kişilerle tanıştık onun ölümünden sonra. Okuyanı çok severdi. Üniversite öğrencilerine çok yardım, destek olurmuş. O şekilde. Ondan sonra yani o eve taşındı. Çok istediği bir evdi ama o evde yaşayamadı, öyle söyleyeyim. Onun için de her şeyin hayırlısı. Demek ki bir şeyi çok istemeyeceksin. Hani hayırlısı neyse onu isteyeceksin. Çok konuştum bu arada sizinle. Ben kalkayım, hazırlanayım. Size orada çekemem. Yasak çünkü çalışırken telefonla, hani telefonu normal özel telefonları açmak bile yasak. Çok önemli olmadığı sürece kullanmak yasak. Size tabii ki de kreşte çekemem. Yani çocukların daha zaten resimleri yasak. Ama sonra gelince çekebilirim. Erken geleceğim. O zaman gelince görüşürüz ya da dışarıda da biraz çekerim. Tekrardan gelince görüşürüz. Evet, kapımızı kilitledik ve gidiyorum artık. Burada yakında çalışacağım ya. O kadar iyi, rahat ki. Size anlatamam yani. Hemen 2 dakikada zaten oradayım. İşlerimi de hallettim çıkınca. Ay, kamerayı kapattım, pardon. Çok rahat oluyor. Şimdi size gösteririm. Şuradan bir çıkayım. Nerede çalışacağımı. Zaten camdan gösterdim de. Hava da harika. Çok güzel. Bir sıcaklık var yani. Yaz geliyor. Zaten şurayı biliyorsunuz, bizim araba parkımız. Burayı az çok öğrendik. Ben şuradan gideceğim. Şurası sağdan. Şurası. O tarafa gideceğim. O zaman gidince görüşürüz sonra. Evet, işten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Şu havanın harikalığını görüyor musunuz? Muhteşem bir hava var ve her yer yemyeşil. Ben de işimi bitirdim. Güzel geçti. Uzun zamandır çalışmadığım için zevkliydi yani ilk gün. Yorucu geçmedi. Kuşlar da nasıl ötüyor, martılar geziyor. O zaman burada da vlogumu kapatmak istiyorum. Zaten eve gidince değişik bir şey yok. Yemek yapacağım. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her biriniz Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın.